Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. İlk olarak dostlar, ülkemizi ilgilendiren gelişmeyle başlayalım. Bloomberg'deki habere göre Ukrayna, Türkiye'den açıklanandan daha fazla insansız hava aracı satın aldı ve bunun Rusya'yı kızdırdığı ifade edilmiş. Fakat sitede ilginç bir detay var, bunu aktaralım. Zenit 2'ye benzer uzay fırlatma roketlerinin ortak üretilmesi de dahil olmak üzere Türkiye ile Ukrayna arasında daha fazla anlaşmanın yolda olduğu ifade ediliyor. Yine Roketsan'ın UFA Şimşek projesi için ise teknoloji transferi yapmak istediklerini söyleyebiliriz. Zenit'in Wikipedia'daki tanımını görmektesiniz. Sovyetler Birliği'nin bir parçası olan Ukrayna'nın Dnipro kentinde Yuzhnoye Tasarım Bürosu tarafından tasarlanan uzay fırlatma araçları ailesinden bahsediyoruz. Bunların Türkiye ile ortak üretimi konusunda anlaşma imzalanacağı Bloomberg tarafından duyuruluyor. Diğer haberlerimize bakalım. Libya'da 5+5 Ortak Askeri Komite yani 5 Hafter 5 resmi taraftaki komitenin talebi üzerine Ankara'da heyetler arası görüşme yapıldı. Böylelikle darbeci Hafter tarafındaki 5 asker an itibariyle ülkemize gelmiş oldu. 5+5 Ortak Askeri Komitenin talebi üzerine Libya'daki Birleşmiş Milletler Destek Misyonu aracılığıyla Ankara'da 3 Aralık tarihinde görüşme yapıldı. Görüşmede 5+5 komite tarafından Cenevre'de açıklanan eylem planı hakkında bilgi verilirken ayrıca Libya'nın barış ve güvenliği için atılabilecek adımların ele alındığı da ifade ediliyor. 5+5 komitenin aslında İstanbul ve Rusya'ya geleceği bundan 1,5 ay önce açıklanmıştı. Fakat geç de olsa 5+5 komite ülkemize gelmiş oluyor. Geçen aylarda Libya ordusu 5+5 komiteye tepki göstererek 0+10 komiteye dönüştü şeklinde buradaki tüm askerlerin Hafter yanlısı olduğunu açıklayan tepki açıklamasında bulunmuştu. Bunu da hatırlatalım. Diğer haberimiz, Karadeniz'de gerginlik devam ediyor. Rusya Savunma Bakanlığı tarafından görüntüler servis ediliyor. Rusya'ya ait Su-27 ve Su-30 avcı uçaklarının dün Karadeniz üzerinde ABD'ye ait RC-135 ve CL-600 Artemis keşif uçaklarını engellediği ifade edilmiş. Buna ilişkin görüntüleri görmektesiniz. Polaris 2021 tatbikatı 6000 askerin katılımıyla Akdeniz'de devam ediyor. Yunanistan, Fransa, Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, İspanya ve İtalya'nın katıldığı tatbikattan yeni görüntüler Fransız Genelkurmay Başkanlığı tarafından sosyal medya hesapları üzerinden servis ediliyor. Diğer haberlerimize bakalım. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zakharova devlet televizyonda yaptığı açıklamada Gürcistan ve Ukrayna'nın NATO'ya katılmasına izin verilmemesi gerektiğini, çünkü Moskova'nın onları egemen ülkeler olarak görmediğini söyledi.
Türk DEKS Kurumu Başkanı Cihat Yaycı şu değerlendirmeyi yapıyor. Yunan Dışişleri Bakanı Türkiye aleyhine her gün konuşuyor. Adam sana nokta nokta ediyor. Sen müzakere edelim diyorsun. Ben bunu bir Türk olarak kabul edemiyorum şeklinde kendisinden değerlendirmeler gelmiş. Rus üretimi Lada sınıfı denizaltı Finlandiya körfezinde test edilirken görüntülendi. Lada sınıfı Rus donanmasının ilk havadan bağımsız tahrikli denizaltısı. Denizaltının geliştirilmesi yıllardır devam ederken Lada sınıfından bir adet üretilmiş durumda. Denizaltı hala testlerden başarıyla geçemedi. Rusya havadan bağımsız tahrik sistemi konusunda sonuca ulaşamıyor. Fransa'nın dün Birleşik Arap Emirlikleri'ne 80 adet jet sattığını ifade etmiştik. Fransa'nın dünya çapındaki Rafale satışlarını harita üzerinden görmektesiniz. Diğer haberimiz Güney Kıbrıs Rum yönetimi güçlerinin çok namlu roket atar sistemleri ve topçu sistemlerinin katılımıyla büyük bir tatbikat düzenlediği de Savunma Bakanlıkları tarafından ifade edilmiş, görüntüleri görmektesiniz. Türkiye markasını güçlendirme çalışmaları kapsamında genelge yayınlandı. Her türlü faaliyet ve yazışmalarda Turkey, bunun Fransızcası ve bazı dillerdeki ibareleri yerine Türkiye ifadesi kullanılacak. Bunu da ifade edelim. İran'da Türklerin yoğun olarak yaşadığı Tebriz'de Fars sözde İmam Ali Haşimi şu açıklamayı yapmış. Dün Cuma hutbesinde Tebriz'den Türkiye'ye uçak sayısının çok olmasını eleştiriyor. Ali Haşim, Türkiye'ye haftada 18 uçak kalkıyor ama Necef'e sadece bir uçak var. Bunu kabul etmiyoruz açıklamasında bulundu. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Kuvvetler Komutanlığı CENTCOM tarafından yapılan duyuruyu aktarıyorum. Çıkarma gemisi USS Essex, Umman Körfezi'nden geçiyor. USS Essex bölgede istikrar ve güvenliği sağlamaya yönelik operasyonları desteklemek adına Amerika Birleşik Devletleri'nin 5. filosunun sorumluluk kapsamında bu alana konuşlandırıldı cümlesi ABD Merkez Kuvvetler Komutanlığı CENTCOM tarafından ifade ediliyor. Dünya genelinden diğer gelişmelere bakalım. Viyana'daki nükleer görüşmelere ara verildiği duyuruldu. Avrupa Birliği Dış İlişkiler Genel Servisi Sekreter Yardımcısı ve Siyasi Direktörü Enrique Mora, İran ile nükleer anlaşmanın tam anlamıyla hayata geçirilmesini görüşmek üzere haftaya tarafların Avusturya'nın başkenti Viyana'da tekrar bir araya geleceğini ifade ediyor. Görüşmeler dediğimiz gibi haftaya devam edecek. Toplantının ardından değerlendirmelerde bulunan Mora, İran'ın yeni müzakere heyetinin görüşmelere katılarak görüş ve değerlendirmelerini diğer katılımcılarla paylaştığını, halihazırda karşı karşıya olunan sınamaların uzmanlar tarafından tespit edileceğini dile getiriyor.
Diğer haberimiz Katar Emiri El Sani Macron'la görüştü. Fransa Devlet Başkanı Emmanuel Macron Birleşik Arap Emirlikleri'ndeydi. Daha sonrasında Katar'a gitti. Bugün ise Suudi Arabistan'da olacak. Katar Emiri Şeyh Temim bin Hamad El Sani, Fransa Cumhurbaşkanı Macron'la iki ülke arasında savunma ve güvenlik alanındaki ilişkileri güçlendirmeyi ele aldı. Emirlik Divanı'nda görüşen El Sani ve Macron iki ülke arasında dostluk ve işbirliği ilişkisine ortak olarak uygun şekilde ekonomi, yatırım, savunma, güvenlik, eğitim ve kalkınma başta olmak üzere çeşitli alanlarda ilişkileri geliştirmenin yollarını masaya yatırdı cümlesi kullanılmış. Özellikle Lübnan krizi, Libya seçimleri ve İran nükleer dosyası da dahil olmak üzere çeşitli konular görüşülmüş durumda. Dediğimiz gibi kendisi bugün Suudi Arabistan'da olacak. Diğer haberimiz Fas'a gidiyoruz. Fas eski Kültür Bakanı Bin Salim Hamiş, İsrail ile gerçekleşen normalleşme girişimlerini ülkeye yönelik yeni bir sömürgecilik adım olarak yorumlayarak tepki gösteriyor. Başkent Rabat'ta düzenlenen Fas Nereye başlıklı siyasi sempozyumda ülkenin İsrail'le normalleştirilmesi konuşuldu. Detaylara bakalım. Hami sempozyumdaki konuşmasında Faslı Yahudileri İsrail Devleti'nin yanı sıra İsrail İşçi Partisi ve Likud Partisi'nin politikalarını reddetmeye davet eden Hamiş, İsrail'in Filistin topraklarını gasp eden Siyonist bir oluşum olması dolayısıyla Fas'taki Yahudilere karşı çıkması çağrısında bulundu. Maalesef Fas, İsrail'in kollarına düştü açıklamasında da bulundu. Demokratik Sol Partisi yöneticilerinden Muhammed Es-Sasi de konuşmasında maalesef Fas İsrail'in kollarına düştü. Olup bitenler karşısında sessizce acı çekiyoruz. Farslılar sokağa çıkmasalar da İsrail'le normalleşmeye karşılar. Bu sefer dışarı çıkarlarsa evlerine dönmeyebilirler şeklinde uyarıda bulundu. Fas ile İsrail arasında sözde normalleşme anlaşması kapsamında Batı Polisario cephesinin Fas'a ait olduğu Amerika Birleşik Devletleri tarafından tanınmıştı. Bunu da hatırlatalım. Evet dostlar, son gelişmeler bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.